Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bakalım aklımızdaki ve kalbimizdeki kişilerin şu anda güncel enerjisinde kolektifim siz neredesiniz? Videolarım zamansız zamana aittir. Ne zaman denk gelirseniz o an için niyetinizi alabilirsiniz. Özel danışmanlıklar için bana D M'den ulaşabilirsiniz. Ses kısmayı yine unuttum. Aynı zamanda geri getirme, bağlama, uzaklaştırma, kurtulma, nazar, kurşun dökme gibi ritüeller isterseniz arkadaşlarım sizlere yardımcı olabilir. Videolarımı sadece ve sadece takipçilerim için kodluyorum. Hadi bakalım. Güncel enerjilerde aklımızdaki ve kalbimizdeki kişinin alanında kolektifim nerede? Değnek dokuzlusu, kılıç yedilisi, asılan adam ters geldi. İki kart verdi. Değnek prensi ve değnek onlusu. Kolektifim sizi sordum sadece. Alanı bizi ilgilendirmiyor. Bir eylem hazırlığı içerisinde olan bu aklımızdaki ve kalbimizdeki kişiler sanki bir çözüm arayışı içerisinde, bir durumu toparlama isteği içerisinde, sizinle alakalı aranız açık olabilir. Çünkü arka yollardan iş çevrilmiş ve sizin kendinizi gerçekten kötü hissettiğiniz bir enerjiden bahsediyor burada. Sanki e, aranızdaki problemi çözmek için bir takım alternatifler ya da birileriyle görüşüyor olabilir. Sizi zaferi olarak gördüğü ve ben bu zaferi tekrar kazanacağım dediği imparatoriçe ya da imparator konumunda gördüğü sizi, gördüğü bir enerjiden bahsediyor. Bakalım. Sen kolektifimle ilgili planın nedir? Tekerrür, başa sarma, olayları tekrar etmesi, kısır döngü. Aynı şeyleri farklı e, versiyonlarda yaşıyor olabilirsiniz. Tekrar tekrar gitgelli durumlar içerisinde olduğunuzu söylüyor kart. Artık bu kişi bir çapayla, çapa atmakla, yani sizin hayatınıza tekrar köklü bir şekilde arka yollardan gelmek istedi. Direkt gelemiyor, korkuyor sizden. Ve kısmet ve bolluk, bereket içerisinde bir içerisine bir geç, e, Boğaz çakram. Kusura bakmayın. Bolluk, bereket içerisinde yaşayacağınız bir döneme geçiş yapıyorsunuz. Sıkıntılar bitiyor. Maddi kazanç ve rızk, rızkınızın artacağı bir enerji. Bu kişiler valizini alıp size doğru geldikleri bir durum görüyorum arkadaşlar. Ya geçmişte kalbini saklamış bu kişiler. Duygularını saklamış. Size ifade etmemiş ya da edememiş olabilir. Hisleriyle ilgili manipüleler, sizi aşağıya çekmek konuları yaşanmış. Fakat şu anda, şu anın enerjisiyle size gelmek isteyen bir kişi karşımızda bizim. Fakat seçim yapmak sizin elinizde. Hayırlıyı veya hayırsızı seçmek sizin elinizde dedi. Eşikten geçtiğin anda hayatının değişmesi diyor arkadaşlar. Burada zorlu bir karar almak zorunda kalabilirsiniz aklınızdaki kişiyle. Çünkü geçmişte çok karmaşa yaşamışsınız, mücadele etmişsiniz. Bir şeyler düzelsin dediğiniz bir enerji olmuş ama bunu sanki beceremediniz de salıverdiğiniz bir noktaya gelmişsiniz. Şimdi toparlama aşaması ve karşı taraftan. Şimdi kolektifim, dişil enerjinin eylemselliği var. Sanki bu kişiyi harekete geçirmek için oradan buradan ne bileyim durumlardan e, siz paylaşım mı yapıyorsunuz acaba? Onu kıskandırma enerjilerine mi geçtiniz acaba? Ben biraz öyle aldım burada. Sanki karşı tarafı harekete geçirebilmek için bir kıskançlık enerjisine sokma durumunda olduğunuzu görüyorum. Ama iyi yapıyorsunuz. Bakalım after tarotlarım ne diyecek bu duruma? Benim kolektifimle karşı taraf barışır mı? Açtı kartı. Bakalım ama çok açmış. Bu kişiler kolektifimi kıskanıyorlar mı? Kupa Kraliçesi, Azize, yıkım. Size ben bir şey söyleyeyim. Bu kişilerin hayatında bir dişil enerji ya da eril enerjiden bahsediyor. Bu kişi karısı olur, sevgilisi olur, yani sizin haricinizde. Aa, ne bileyim annesi olur, kardeşi olur, birisi var. Sanki sizin aranıza giren başka birisini bitirme enerjisine, yıkım enerjisine geçiş yapmış. Bu kişi, bu dişil ya da eril Bekar birisinden bahsediyor arkadaşlar. Şimdi sizin güçleneceğiniz bir evre, ondan gelecek olan bir haberle kendinize geleceğiniz, toparlanacağınız bir durum söz konusu. Güce geliyorsunuz, karşınızdaki kişiyi artık kediye çevirdiğiniz bir enerji. Fakat burada iki kişiyi veriyor. İki kişinin birisi, yani diğer taraftaki kişiyle yıkım veriyor aklımızdaki kişiyi ve onun size doğru gelip sizin istediğiniz tavırlarda hareket edeceği bir durum söz konusu burada. Evet, üçüncü kişiler bitiyor arkadaşlar. Ben bunu üçüncü kişi olarak açmadım aslında. Güncel enerjisi, sizinle ilgili enerjisi olarak açtım. Ama üçüncü kişileri tamamen yaktığı, yıktığı bir enerji. Bakın. Yani engeller kalkıyor ve kutlama, düğün, değnek dörtlüsü alamayacağım aşağıda. <laughs> Değnek dörtlüsü düştü. Ve tamamlanma, bu kişi evlilik teklifiyle gelebilir. Yıkmış olduğu yer kendi ailesinden birileri olabilir. Fakat bu kişi hem düğün kartını hem aile kartını verdiği için size hızlı bir eylemle küçücük bir mesaj da olsa, küçücük bir like olabilir. Bununla birlikte bu kişi sizinle iletişime geçecek. Bu iletişimde olumlu yanıt alırsa sizden, sizin hayatınıza köklü gelmek için bir mücadelesi olacak. Evet. Teklifle geliyor arkadaşlar. Bu hafta evlilik teklifleri bayağı bir yoğun alabiliriz diye düşünüyorum ben. Ama a, yine fedakarlığı sizden bekleyecek. Bu ilişkinin toparlanmasına sebep olacak olan kişi sensin. Karşıdakinde birazcık özgüven eksikliği olduğu için sen fedakarlık edeceksin. Ve <laughs> bu kişi gitmekle zaten kendi kazdığı kuyuya düşmüş. Kendi evet kazdığı kuyuya düşmüş ve şimdi toparlamak istiyor. Ben kazandım diyecek. Sizin fedakarlığınızla olacak olan barışma, birliktelik, bu kişi hava atacak. Yani ben barıştım, ben gittim, ben. Yalnız denge söz konusu. Evet, harika verdi. Güneşi de verdi. Şimdi bunun üstüne de kart mı çekilir? Güneş tamamlanmak, egolu bir tamamlanma söz konusu. Bu kişi her şeyi <laughs> ayağına istiyor ama bence kolektifim akıllı davranarak bu kişilere birazcık soğuk yapın. Hemen kabule geçmeyin.
Bir mesafe koyun. Çünkü bu kişiyi yola dize getirecek olan kişi sizsiniz. Aynen kıskançlıkla geliyor. Çok kıskanç. Emin olun ki aşırı derecede cinsellik ve kıskançlık söz konusu burada. Kıskanarak gelecek ve kavgayla tartışmayla geliyor. Ama sonuç sulh. Barışma. Aldım, kabul ettim. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın.